GALATASARAY'DAN FENERBAHÇE'YE transfer çalımı. Fatih Karagümrük'le sözleşmesi sona eren ve yayınladığı mesajla kulübüne veda eden yirmi üç yaşındaki stoper Fatih Kuruçuk'un talipleri artıyor. Fenerbahçe'nin devre arasında kadrosuna katmak için girişimde bulunduğu bir doksan boyundaki savunmacı için Galatasaray'da devreye girdi. Genç oyuncu süre alabileceği takıma gitmeye sıcak bakıyor. Devre arasında Fenerbahçe, Emre Belözoğlu'nun isteğiyle Fatih Kuruçuk için Fatih Karagümrük'ün kapısını çalmış ancak bonservis nedeniyle sezon sonunu bekleme kararı almıştı. Emre Belözoğlu'nun görevde devam etmesi halinde Fatih Kuruçuk transferinin bitirilmesini istediği belirtiliyor. Ancak Luyindama ile yolları ayırmaya hazırlanan Galatasaray'da Fatih Terim yirmi üç yaşındaki stoperi listesinin ilk sıralarına yazdı. Galatasaray'da başkanlık seçiminin ardından bonservisi elinde olan oyuncu için girişim yapılacak. Göztepe altyapısında yetişen ve dört yıldır Karagümrük forması giyen Fatih Kuruçuk, takımın birinci ligde şampiyonluk yaşadığı takımda Ömer Erdoğan'ın vazgeçilmezi olmuştu. O sezon yirmi bir maçta beş gol atan yirmi üç yaşındaki futbolcu, kafa toplarındaki etkili vuruşlarıyla dikkat çekmişti. Karagümrük'ün yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen Fatih Kuruçuk, bu sezon ise on altı Süper Lig maçında şans buldu. Bu arada genç oyuncuyla Çağlar Söyüncü transferiyle hatırladığımız Freiburg ve İspanyol kulübü Getafe'de ilgileniyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan orta saha bombası. Devler Ligi'ne ön elemeden katılacak Galatasaray gidecek gelecek isimleri belirleyip en çabuk sürede nihai kadroyu kurmayı amaçlıyor. Birçok ismin sözleşmesi sona eren Sarı Kırmızılar'da yaşanacak ayrılıklar sonrası imzalar da üst üste gelecek. Eksik bölgelere doğrudan katkı verecek isimleri gündemine alan Aslan, orta saha mevkisini yıldız bir isimle güçlendirmeye hazırlanıyor. Direnci yüksek bir orta alan kurgusu oluşturmayı amaçlayan teknik direktör Fatih Terim'in Barcelona geçmişi bulunan ismi kadrosunda görmeyi çok istediği belirtildi. Sarı Kırmızılar Guangzhou Evergrande forması giyen ancak kısıtlamalar nedeniyle Çin'e dönemeyen Paulinho'nun peşine düştü. Antrenmanlarını Brezilya'da sürdüren yıldız orta saha sözleşmesinin feshi için kulübüyle görüşmelerde bulunuyor. otuz iki yaşındaki futbolcunun kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi iki yılında sona eriyor. Paulinho'nun Transfermarkt verilerine göre dokuz buçuk milyon euroluk değeri bulunuyor. iki bin on beşte on dört milyon euro bonservis bedeliyle Tottenham'dan Guangzhou Evergrande'ye transfer olan Paulinho, iki bin on yedide kırk milyon euro karşılığında İspanyol devi Barcelona'ya gitmiş ve sonrasında da iki bin on dokuzda kırk iki milyon euro bonservis bedeliyle Çin'de eski takımına dönmüştü. Kaynak Fotomaç.
Galatasaray'a bir kötü haber de Fernando Muslera'dan. Uruguaylı eldiven Malatya maçı sonrası ayrılık sinyali veren hocasıyla görüştü. Yeni sözleşmeyi kendisiyle çalışmak istediği için imzaladığını belirterek "Siz yoksanız ben de kendime kulüp arayacağım" ifadesini kullandı. Fatih Terim'in Malatya maçının ardından hakkınızı helal edin diyerek yaptığı veda konuşması Uruguaylı file bekçisini oldukça duygulandırdı. Türkiye'ye gelmesinde büyük payı olan Terim'in ayrılığı düşünmesi Muslera'yı çok üzdü. Konuşma biter bitmez Terim'e ilk sarılanlardan birisi oldu. O sırada Türkçe olarak "Sen yoksan ben de yokum" dedi. Muslera'nın o sözleri duygusallıkla söylediği düşünülmesi nedeniyle üzerinde fazla durulmadı. Ancak Uruguaylı kaleci tercümanı aracılığıyla Bodrum'a giden Fatih Terim'i aradı. Ayrılık kararında ciddi olup olmadığını sordu. Yeni sözleşmeyi kendisiyle çalışmayı umduğu için imzaladığını, eğer ayrılacaksa menajeriyle konuşup kendisine takım bulmasını isteyeceğini anlattı. Kesin kararını seçime göre vermesi beklenen başarılı hocanın Muslera'dan acele etmemesini istediği öğrenildi. Bu arada Muslera'nın tatil için ülkesine gitmeyeceği, Bodrum'da Terim'e yakın bir ev tutarak tatil yapacağı öğrenildi. Kaynak Fotomaç. Fatih Terim'den etik veda. Galatasaray'da yeni yönetim devam etmek isterse projesi ve planlamasına göre Fatih Terim kararını verecek. Başka bir hoca ile çalışmak isterse de önü açık olacak. Sözleşmesi otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde sona eren Fatih Terim, Sarı Kırmızılı Kulüp'te gerçekleşmesi beklenen seçimli genel kurul nedeniyle Galatasaray'daki görevine etik gereği veda etti. Sarı Kırmızılı teknik adam daha önceki dönemlerde olduğu gibi göreve gelecek olan yönetimin hoca konusunda şeffaf ve sağlıklı kararlar alması adına Florya'daki mesaisini noktaladı. Malatya maçının ardından benim sözleşmem bu ay itibariyle sona eriyor. Her seçim döneminden önce olduğu gibi üzerime düşeni ve bana yakışanı yapacağım yine. Bundan kimsenin şüphesi olmasın diyen Terim ailesiyle birlikte tatil için Bodrum'a gitti. Artık teknik direktör konusunda kararı Haziran ayında gerçekleşmesi beklenen seçimli genel kurulu kazanan Galatasaray Başkanı belirleyecek. Galatasaray'ın yeni başkanı Fatih Terim'le devam etmek isterse projesi, düşünceleri ve planlamasına göre tecrübeli hoca kararını verecek. Sarı Kırmızılılar başka bir teknik adam ile çalışmak isterse de bu konuda önü açık olacak. Kaynak Webaslan. Galatasaray Aurelio Buta transferini bitirmek üzere. Cimbom gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek için kolları sıvadı. Fatih Terim'in gözdelerinden Aurelio Buta'yı bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, Belçika Ligi ekibi Royal Antwerp'te forma giyen Portekizli Yıldız'la büyük oranda anlaşma sağladı.
Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Aurelio Buta'ya transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. Portekizli oyuncunun teklifi kabul ettiği ancak kaç yıllık bir sözleşme olacağı konusunda bir anlaşmaya varılamadığı öğrenildi. Aurelio Buta'nın da Galatasaray'da oynamayı dört gözle beklediği ve transfer için gün saydığı belirtildi. Yıldız futbolcu birkaç sezon önce Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak Sarı Kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Aurelio Buta bu sezon Belçika Ligi'nde on dokuz maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan üç asistle ayrıldı. yirmi dört yaşındaki yıldız isim Aslanlarla beş yıllık bir sözleşme imzalamak isterken Galatasaray üç artı bir yıllık anlaşmak istiyor. Geleceğin en büyük Brezilyalısı İstanbul'a geliyor. Dubai'nin Şebab El Ahli takımında forma giyen Igor Jesus'un gelecek sezon için sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temasta olduğunu iddia eden Brezilya basını, yirmi yaşındaki forvet oyuncusu için Avrupa'dan başka kulüplerin de transfer girişiminde bulunduğunu öne sürdü. Bu sezon Şebab El Ahli ile harikalar yaratan Igor Jesus için Galatasaray ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Bu transferde Galatasaray'ın Avrupa'dan rakipleri yok ancak oyuncunun ve kulübün sarı kırmızılara ne tepki vereceği belirsiz. Adı Galatasaray'la anılan yirmi yaşındaki Igor Jesus, ilk kez iki bin on dokuz yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu. İlk yıl otuz iki maça çıkıp beş gol bir asist yapma başarısı gösteren Jesus, ikinci yıl yirmi beş maça çıkıp sadece iki gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şebab El Ahli'ye iki milyon euro karşılığında transfer olan Jesus, bu sezon yirmi yedi maça çıkıp on beş gol on bir asist yaptı. Ligde çıktığı yirmi bir maçta on bir gol sekiz asistlik katkısıyla parlayan Jesus, takımının en skorer oyuncusu konumunda. Igor Jesus'un Transfermarkt'taki güncel değeri dört buçuk milyon euro civarında.